Nasıl istiyorsanız gördüğünüz gibi çeşitlerim var.
Evet. Büşra sen karar ver bakalım. Hangisinden alalım? Şu motifliden alsak hangisini alırız?
Bu çok güzel.
O düz beyaz olabilir. Beyaz dediğiniz için.
Şu da güzel.
Şu mu?
Hı hı.
Fazla renkli olmasın dersek eğer pembe falan bu da güzelmiş çıkarmayayım.
Evet.
İşte kumaşlar krep mi bunlar da aynı?
Evet abla, Dubai ipeği.
Ha. Büşra şu mu? Annene fotoğraf atar mısın? Uzun süre gel. Şu mu?
Fotoğraf mı?
Hangisi? O düz de çok hoşuma gitti.
Onu oraya koydum.
Ha, o çok hoşuma gitti.
Seçtiğinizi oraya koydum.
O da çok hoşuma gitti şu. Dur sana çok güzel. Bak bakalım sen de annen aramıza geçiyor, sen karar ver. Hangisi?
Sen motifli misin? Bence sade güzel.
Sade güzel.
Evet.
Aynı ekru rengiymiş. Dediği üstüne bir tane düğme yaparsak o zaman kendimize sorarız değil mi?
İkinciye bir daha Evet, evet, evet. Aynen.
Öyle olursa öyle.
Bu güzel.
Aynen öyle.
Motifleri çok güzelmiş.
Çok güzel şeyler bu.
Biz şeyde gördük. Ha, YouTube'da.
Hı hı. Evet.
Değil mi?
YouTube'da, TikTok'ta, Facebook'ta, Instagram'da her yerde sayfam var.
Evet evet. Sağ ol.
Gelip İstanbul Küçükçekmece'de buradan, evden, bu dükkan gibi görünen yer evim şöyle göstereyim.
Evet.
Buradan alışveriş yapabilir herkes.
Evet, evet. Şey bu tesbihini yine öyle alayım olur mu Büşra? Tesbih alayım mı yine öyle?
Bilmiyorum. Evet olabilir.
Bak ona beyaz, şöyle beyaza beyaz olur
Seçelim onu.
Beyaz.
ama istiyorsanız renkli de seçebilirsiniz tabii.
Bu böyle kibar değil mi? Çok zarif durdu.
Hı hı.
Kibar kibar çok güzel.
Desen hiç olmayınca gerek yok değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bunun fiyatı ne kadar?
Tesbih 150 lira.
Beraber hepsi.
2750 bu.
Evet.
Tesbihle birlikte 800, 900, 2900.
2900. Aşağıdaki motiflerin fiyatı 2500.
Hı hı. 2500. Hı hı.
Hangisi abi?
Bence bu.
Bu.
Evet.
Evet. Bize indirimimiz olabilecek mi ayağımız açısın?
<laughs> Abla toplu siparişlerde bile zaten toptan satış
İlk gelişimiz görüşelim. Evet evet.
Hı hı hı.
yapıyorum. Standart fiyatım var.
Bu şimdi dediğiniz Dubai ipeği dediniz mi bu?
Tabii.
Anladım. Şunları alacağım.
Bence bu sade güzel teyze motifli evet.
Çok güzel her şey oluyor.
Bu çok ağır işçilikli güzel bir ürün.
Şey takım şey de güzelmiş Büşra.
Hı hı.
Neydi? Geceliği de öyleymiş, kremmiş. Öyle.
O yüzden öyle.
Rengi hiç girmedim oraya. Bir de yazma hiç gösterebileceğiniz bir şey var mı yazmalarınız?
Şeyini çıkartalım. Abla yazmalar,
İğne oyalı yazmaları.
Şey canlı değil şeyden, telefondan falan.
yazma. Telefonda eski videolarıma bakabilirsiniz.
Tamam.
Şey düz ortası boş böyle ben istiyorum iğne oyalı.
Var. Pardon, şuradan poşet alacağım.
Hı hı.
Var.
Aha.
Hazırlıyoruz her zaman ama hepsi satıldı. Şu an elimde hiç yok.
Şey, onların fiyatları ne kadar? Modeline göre değişir.
400, tabii modele göre değişiyor.
Göre değişir.
400-500 lira civarları.
Keşke önceden haberimiz olsa da bohça iptal eder alsaydık.
Ya biz burada şey böyle YouTube'dan bakıyorduk, size denk geldik yani.
Hı hı.
Sonra hemen iletişime geçelim dedik. Çok da böyle ürün incelemedik değil mi?
Hiç olmadı.
Evet.
Ya YouTube'da zaten sadece işte shortlar, uzun videolar var.
Evet, evet, evet.
Genelde bu müşteri videolarını orada yayınlıyorum ben. Ama işte telefonum sabit olduğu için her şeyi göremiyorlar.
Evet, evet, evet.
Mümkün olduğunca çekim yapmaya çalışıyorum.
Bir tane numarayı görünce direkt iletişime geçelim dedik.
Instagram'da zaten öyle <laughs> videolarım çalınmasın diye numaramı da hep koyuyorum.
Tamam, öyle bakalım aynen. Evet, evet.
Instagram'dan takip ederseniz aynı isim İstanbulunceyizi.
Hı hı.
Öne çıkanlarda hep güncel ürünleri görebilirsiniz.
Aldık takibi aynen. Ha,
Oradan ürün seçmeniz Instagram üzerinden daha kolay.
Bu seccade mi oluyor?
Çünkü hepsi görünüyor. Evet, bunlar takım.
Seccade takım. Ne kadar bu?
Seccade, çanta, bohça, havlu. Takım olarak 2000 lira, iğne oyası, kadife kumaş, özel bir takım.
Takım olarak. Hmm.
Hı hı.
Şunlar iğne oyaları olmuş oluyor değil mi?
Evet, evet.
Motifleri.
Bu motifleri siz mi işliyorsunuz?
Tabii ki.
Siz yapıyorsunuz, iğne yapıyor, monte ediyor makine.
Tabii tabii, boş kumaşa her şeyini, nakışını.
Hı.